Ben ayrılmak istiyorum.
Bunu biliyoruz.
Başka ne?
Bunu biliyoruz zaten.
Beni tehdit etme Harun. Uzatmayalım diyen sensin.
Nilgün, insanı delirtme. Sana uzatmayalım diyen olmadı. Ortada ne varsa adam gibi konuşalım dedim.
Ortada ne varsa uzatmadan konuşalım dedin. Ben de tamam deyip ayrılmak istediğimi söyledim. Sen de beni tehdit ettin.
Uzatmayalım demedim. Konuşalım dedim.
Dedin ya da demedin. Ama ne zaman işine gelmeyen bir şey söylesem hemen tehdit etmeye başlıyorsun. Bu durumda insan ne konuşabilir ki?
Tamam. Tehdit etmedim. Eğer öyle anladıysan kusura bakma. Ben gerçekten konuşmak istiyorum. Ne yaşıyorsam, başımda ne varsa razıyım. Yeter ki her şeyi bileyim.
Ne varmış başında, ne yaşıyormuş?
Ben de bunu öğrenmek istiyorum.
Benden öğreneceğini sana söyledim Harun. Bu böyle gitmiyor, ayrılmak istiyorum dedim. Daha ne diyeyim?
Nilgün, aynı yere dönmeyelim yine.
Daha ne diyeyim o zaman Harun? Ne yaşadığını ben mi söyleyeceğim sana? İnsanı sıkıştırıp durma sen de.
Peki bu olanlar ne?
Hangi olanlar?
Bana bak, karşında gerizekalı yok senin. Susuyorsam kendime saygım yüzünden. Azıcık insaflı ol.
Ne diyorsun sen be?
Çirkefleşme. Daha bir şey dediğim yok. Sadece ortada olanları sordum.
Dahası da var ha? Sen kararını vermişsin Harun, konuşma falan bahane. Yalnızca kafandakileri doğrulattırmaya çalışıyorsun. İstediğini yap, ben gidiyorum.
Seni öldürürüm Nilgün. Yerinden kalkarsan şerefsizim seni öldürürüm. Her şey ortada. Görmüyor muyum sanıyorsun? Eve gece yarısı gelmeler, hafta sonu arkadaş gezileri, fısır fısır telefon konuşmaları. Bunca yılın hukukuna inanıp senin o boktan palavralarını bile yuttum. Haftalardır uykusuzluktan, mide ağrılarından ağzıma sıçıldı, sesimi çıkarmadım. Evimden uzak, korku içinde, şüphe içinde neler çektiğimi hiç düşündün mü? En kötüsünden karşındaki senin kocan be. İnsan biraz insaflı olur, biraz saygı duyar. Ne bok yiyorsan onurunla şu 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 diyeceksin, siktir olup gideceksin.
Onurumu karıştırma.
Ağzını burnunu kırarım senin. Onur sana mı kalmış orospu? Dün gece kimi aradın? Dün gece kimi aradığını sordum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Dün gece kimi aradın?
Nermin'i aradım.
Niye aradın Nermin'i o saatte?
Ha, ne olmuş? Gece beraberdik. Biraz sarhoştum. Eve gelince merak etmesin diye aradım. Ne var bunda? Bu yüzden mi haber vermeden döndün?
Hangi yüzden?
Ne bileyim ben. Baskına gelmiş gibi bir halin var. Ne demek oluyor bunlar? Cevap versene, ne demek bunlar?